Tartıdaki değişimleri yorumlayın. Mesela 300 gram mı artış oldu, 500 gram mı artış oldu, 1 kilo mu artış oldu bir gün arasında? Hemen bir gün önceki yediklerinizi bir gözden geçirin. Acaba yağlı kızartma mı yediniz, soslu mu yediniz, hamur işlerini mi kaçırdınız, yoksa tuzlu içecekleri mi çok içtiniz? İşte bunun farkındalığı ve kendinizle muhasebe olarak hani ne benim vücuduma girdi ki bunu böyle çıkardığı şeklinde, kiloyu böyle çıkardığı şeklinde bir muhasebe yapın ve farkında olun. Çünkü 1 kilo demek aslında 7700 kalori fazla almak demek. 7700 kaloriyi şöyle düşünebilirsiniz. Mesela bir kutu gazlı içecekle bir küçük paket cips yediniz. Ya da o gün ekstra olarak 2 dilim fazla börek yediniz. Ya da ekmek arası böyle köfte, yanına patates kızartması gibi farklı bir şey yediniz ve bunu sürekli ve her gün yaptığınızda günlük 500 kalori fazla alımı 15 günde 7700 kalori yapar ve bu da sizin 1 kiloluk artışınıza yol açabilir. O nedenle hani fazla kilo, 1 kilo, 2 kilo deyip bunu küçümsemeyin.